Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. Sahih-i Müslim 62. Ders. Kitab-ı Salat-ı Misafir, misafir namazı. Haddetena Ebu Bekir İbni Ebi Ömer ve Muhammed İbni Hatim an İbni Uyeyne'te kâle İbni Ebi Ömer haddetena Süfyanu an Amr ibn Dinar an Kureyb Mevla İbni Abbas an İbni Abbas ennehu bate geceledi inde haleti Meymune, Meymune teyzemin yanında geceledim. Fakame kalktı Resulullah Peygamber minelleyli gece. Fetavada abdest aldı min şennin tulumda muallakın asılı olan vuduen bir abdest hafifen hafif. Ve kâle dedi, vasafe anlattı, vudu'ahu abdestini anlattı İbn Abbas. Ve ceale peygamber başladı yuhaffifu hafif oluyor, yapıyor ve yukallili az yapıyordu suyu. Ve kâle İbn Abbas fekumtu ben de kalktım fesanatu yaptım mitle masana nebi peygamber yaptığı gibi. Sümme ci'tü durdum feci'tü kalktım fekumtu durdum an yesari solunda. Feahlefeni beni arkadan aldı fecealeni beni yaptı an yemeniyi sağına koydu. Fesalla namaz kıldı. Sümme taca sonra yattı. Fename uyudu. Hatta nefeka uyudu. Horladı. Sümme etahu Bilal'in Bilal geldi. Feadenehu ezan okudu. Bis salati namaz için. Feahber veyahut da duyurdu. Feharece çıktı. Feselle subha sabah namazını kıldı. Ve lem yetevadda abdest almadı. Sümme Sufyan dedi ki ve hâden nebiyyü bu peygambere özeldi. Yani yatıp horlayıp da uyuyup da kalkmak, abdest almamak. Hasaten özellikle. Liyennehu çünkü peygamber belagana bize anlattı ki enne nebi peygamber tenamu uyuyor, aynahu gözleri ve la yenamu uyumuyor, kalbuhu kalbi uyumuyor. Haddetena Muhammed ibn Beşşar'ın haddetena Muhammed ibn ve huve ibn Cafer'in haddetena Şu'bete an Selemete an Kureybin an İbn Abbas'in kâle bittu geceledim fi beyti haleti Meymune, Meymune teyzemin yanının evinde. Febakaytu takip ettim. Keyfe yusalli nasıl kılacak Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazını. Kale dedi ki fekame peygamber kalktı. Febale tuvaletini yaptı. Tümme gasele sonra Vecehu yüzünü yıkadı ve keffeyi ellerini sümme name uyudu. Sümme sonra bir daha kalktı. İlel kırbeti kırbaya gitti. Yani tuluma. Featlaka şinakahu featlaka çözdü şinakahu bağını. Tulumların ağzı var ya onu. Sümme sabbe döktü fil cefnetin kaba. Evil kasati veya tasa. Feekibbehu onu döktü biyedi eli eline aleyha ellerine döktü. Sümme tevadda abdest aldı. Vudu'en hasenen güzel bir abdest. Beyne vudu'eyni en güzel abdestlerden. Sümme sonra kâme kalktı. Yusalli kıldı. Namaz kıldı. Feci'tü ben de başladım. Fekumtu kalktım. İlâ cembi yanında durdum. Fe ilâ cembi yanına fekumtu durdum. An yesari soluna. Kale dedi ki İbn Abbas fe ahadeni beni aldı fe akameni durdurdu. An yemini sağına durdurdu. Fetekamelet peygamber namazını tamam etti. Salatu Resulullah peygamber namazını selasete aşer rekatan 13 rekat olarak. Sümme nâme sonra uyudu. Hatta nefeka horladı. Ve künnâ biz biliyor idik. Na'rifu biliyor idik. İzâ nâme peygamber uyuduğu zaman binefehihi horlardı. Sümme harace sonra çıktı ila salati namaza fasalla namaz kıldı. Feceale başladı yekulu fi salati namazında başladı dua etmeye fi sucudi secdesinde. Allahümme ey Allah'ım ic'al fi kalbi nuran kalbimi nurlandır ve fi sem'i nuran kulaklarımı nurlandır amin ve fi basari nuran gözlerimi nurlandır amin ve an yemini nuran sağımı nurlandır amin ve an şimali nuran solumu nurlandır amin ve emami nuran önümü nurlandır amin ve halfi nuran arkamı nurlandır amin ve fevki nuran üstümü nurlandır amin ve hat ve tahti nuran altımı nurlandır amin vec'al yapli beni nuran beni nurlu yap amin. Ev kâle vec'alni beni yap nuran nur yap. Haddeteni İshak ibn Mansur haddetena Nasr ibn Şümeyl akhbarana Şu'bete haddetena Selemetu İbn Küheyl'in an Bükeyir'in an Küreyb'in an İbn Abbas'ın kâle Selemetu felakitu karşılaştım Kureyben Kureyb'le karşılaştım. Kureyb isim. Kale ve kale İbn Abbas dedi ki kunte inde haleti Meymune Meymune hal teyzemin yanındaydım. Feca Resulullah peygamber geldi. Sümme zekere anlattı. Bir misli hadisi Gunder'in hadisin aynısını ve kale dedi ki İbn Abbas vec'alni peygamber duasında diyordu. Vec'alni beni yap nuran beni nur yap. Velem yeşükkü şüphe etmedi. Ve haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Hennad ibn Seriye kâle haddetena Ebu'l Ahves an Sa'd ibn Mesruk'un an Selemet ibn Küheyl'in.
An İbn Rişdine Mevla İbn Abbas'ın an İbn Abbas'ın kale bittu geceledim inde haleti Meymune, Meymune teyzemin yanında vaktassal hadis, hadisi kıssa olarak anlattı. Ve lem yezkur zikretmedi gasle vecihi yüzünü yıkadığını vel keffeyni ellerini yıkadığını zikretmedi. Gayre ennehu şu kadar var ki kâle thümme etel kırbeti sonra kırbaya gitti fehalle çözdü şinakahu ipini. Fetevadda abdest aldı vudu'ahu abdestini beynel vudu'eyni en güzel şekilde. Thümme etel firâşe yatağına gitti fename uyudu. Thümme kâme sonra kalktı kavmeten uhra bir daha ikinci kere kalktı. Fetel kırbete kırbaya gitti. Yani tuluma gitti. Fehalle şinakahu ağzını çözdü. Thümme tevadda abdest aldı vudu'ahu vudu'en abdestle ve huvel vudu'u aynı abdestin aynısı. Ve kâle a'zem li nuren kemiklerimi de nurlu yap dedi. Ve lem yezkur ve cealni nuren beni nur yap demedi. Ve haddeteni Ebu Tahir haddetena İbni Vehbin an İbni Abdurrahman İbni Selman el-Hicriyi an Ukayl ibn Halid enne Selemet ibn Küheylin haddetehu enne Kureyben haddetehu enne İbn Abbas'ın bate geceledi leyleten bir gece inde Resulullah Peygamberimizin yanında. Kale fekame Resulullah Peygamber kalktı. İlel kırbeti kırbaya gitti. Fesekebe döktü minha ondan su döktü. Fetevadda abdest aldı. Ve lem yektur minel ma çok su kullanmadı. Ve lem yaktis az da kullanmadı. Fi vudu'yu abdest alırken. Ve sakal hadisi hadisi anlattı ve fihi kale ve da'a dua etti Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem leylete id o gece tisate aşara kelimeten 19 kelimelerle dua etti. Kale Selemet dedi ki haddetenihi bana anlattı. Kureybun Kureyb bana anlattı. Fehafıztu ezberledi minha ondan isneti aşere kelimeten 12 kelime. Ve nesitu unuttum ve ma bakiye geri kalanını. Kale Resulullah Peygamber duasında diyordu ki Allahümme cealli beni yap. Fi Allahümme cealli fi kalbi nuran kalbimi nurlandır amin. Ve fi lisani nuran dilimi nurlandır amin. Ve fi sem'i nuran kulaklarımı, duyularımı nurlandır amin. Ve fi basari nuran gözlerimi nurlandır amin. Ve min fevki nuran üstümü nurlandır amin. Ve min tahti nuran altımı nurlandır amin. Ve an yemini nuran sağımı nurlandır amin. Ve an şimali nuran solumu nurlandır amin. Ve min beyne yedeyye nuran önümü nurlandır amin. Ve min halfi nuran arkamı nurlandır amin. Ve ceal fi nefsi nuran içimi nurlandır amin. Ve azim li nuran kemiklerimi ve azim li nuran benim nurlandır amin.
Ve haddetene Ebu Bekir bin İshak akbarena İbni Ebi Meryem akbarena Muhammed ibn Cafer akbarena Şerik ibn Ebi Nemrin an Kureyb an İbni Abbas ennehu kâle rakattu takip ettim fi beytin Meymune, teyzem Meymune'nin evinde peygamberi leyleten bir gece. Kâne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indeha teyzemin yanındaydı. La enzura takip edeceğim dedim. Keyfe salatün nebi peygamberin namazı nasıl? Billeyli gece. Kale fetehaddete anlattı Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fetehaddete pardon konuştu Nebi Peygamber ma'a ehli ailesiyle beraber saatten epey bir zaman. Sümme rakade sonra yattı ve sakal hadise hadisi anlattı ve fihi sümme kâme sonra kalktı fetevadda abdest aldı ve stenne dişlerini fırçaladı. Haddetena Vasıl ibn A'la Vasıl ibn el-A'la haddetena Muhammed ibn Fudayl an Hüseyin ibn Abdurrahman an Habib ibn Ebi Thabit an Muhammed ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas an Ebihi an Abdullah ibn Abbas ennehu peygamber rakada yattı inde Resulullah peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas peygamberle yattı. Festeykaza peygamber uyandı. Fetesevveke dişlerini fırçaladı ve tevadda abdest aldı ve huve yekulu diyordu ki İnne fî halkis semavati ayeti kerime inne fî halkis semavati vel ardı yeryüzünün yaratılmasında vardır. Ayetler, mucizeler vardır. Ve ihtilafil leyli gecenin dönmesinde ve nehari gündüzün dönmesinde le ayatin ibretler vardır li ulil elbab akıl sahipleri için. Fakara okudu haulâil ayeti bu ayetleri okudu. Hatta ta ki hateme sureti sureyi bitirdi. Tümme sonra kalktı. Kâme kalktı. Fasalla namaz kıldı. Rek'ateyn iki rekat. Fe etale uzun kıldı. Fihima o iki rekatı el kıyamı kıyamlarını uzun tuttu. Ve rükû rükûlerini ve sücudu secdelerini. Sümme insarafe sonra namazdan çıktı. Fename uyudu. Hatta nefeka horladı. Sümme feale zâlike sonra bir daha yaptı. Selâte merratin üç kere böyle yaptı. Sitte rekatin altı rekat kıldı. Yani iki rekat kılıyor, yatıyor. Kalkıyor, abdest alıyor, kılıyor. İki rekat daha yatıyor, bir daha kalkıyor. Külle dâlike her seferinde yestâkü ağzını fırçalıyor ve yetevaddav abdest alıyor ve yekra'u haulâil ayatı bu ayetleri okuyor. Sümme evtere sonra vitir kılıyor. Bi selâtin üç tane, üç rekat olarak. Fe ezzenel müezzin, müezzin ezan okuyor. Fe harice ile salati peygamber namazı çıkıyor ve yekul diyordu ki Allahümme peygamber duasında Allahümme ey Allah'ım ic'al fi kalbi nuran kalbimi nurlandır. Amin. Ve fi lisani nuran dilimi nurlandır. Amin.
Vec'al fi sem'i nuren, kulaklarımı nurlandır amin. Vec'al fi basari nuren, gözlerimi nurlandır amin. Vec'al fi min halfi, arkamı nurlandır amin. Ve min emami nuren, önümü nurlandır amin. Vec'al fi fevki min fevki nuren, üstümü nurlandır amin. Vec'al min tahti nuren, altımı nurlandır amin. Allahümme a'tini nuren, Allah'ım bana nur ver dedi. Ve haddetini Muhammed ibn Hatim'in Muhammed ibn Hatim'in haddetena Muhammed ibn Bekir'in akbarena İbn Cüreyc'in akbareni Ata'un an İbn Abbas'in kâle bittu geceledim zate leyletin bir gece inde haleti Meymune, Meymune teyzemin yanında. Fekâmen Nebi peygamber kalktı yusalli namaz kılıyor mütetavvi'an minel leyli mütetavvi nafile olarak minel leyli gece. Fekâmen Nebi peygamber kalktı ilel kırbeti kırbaya gitti. Fetevadda abdest aldı. Fekâme kalktı. Fesalla namaz kıldı. Fekumtu kalktım. Lemma ra'aytu onu gördüğüm gibi sana yaptım. Derken fetevadda abdest aldım minel kırbeti kırbadan. Tümme kumtu sonra kalktım ila şikkihil eyser soluna durdum. Feakade biyedi elimden tuttum min verai arkasından zahri çevirdi. Ya'diluni beni yanında koydu. Zâke aynı şekilde. Min verai zahri arkasından doğru çevirerek ila şikkil eymen sağ tarafına koydu. Kultu ben dedim ki efit tatavvu'u nafile miydi? Kâne zâlike kâme naam evet tatavvu. Yani nafile gece namazı. Ve haddetine Harun ibn Abdullah ve Muhammed ibn Rafi kâle haddetena Vehb ibn Cerir akbareni Ebi kâle semi'tu Kays ibn Sa'd yuhaddithu an Ata an İbn Abbas kâle ba'ateni Abbas. Abbas beni gönderdi ile Nebi Peygamber'e ve huve fi beyti haleti teyzemin Meymune teyzemin evinde. Febittü ben de onunla beraber geceledim. Ma'hu peygamberle beraber tikel leylete o gece. Fekame kalktı peygamber yusalli namaz kılıyor minel leyli gece. Fekumtu ben de kalktım an yesari solunda durdum. Fetenaveleni beni aldı min halfi arkada zahriye arkasından doğru çevirdi. Fecealeni beni yaptı an yemini ala yemini sağına koydu. Ve haddetena İbn Nümeyr haddetena Ebi haddetena Abdülmelik an Ata'in an İbn Abbas'in kâle bittu geceledim inde haleti teyze Meymune teyzemin yanında. Nev nahve hadisi İbn Cüreyc'in hadisin aynı ve Kays İbn Sa'id'in hadisi. Seb'amiye erba'a ve sittun 764.
Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Gunderun an Şubete ha ve haddetena İbnül Müsenna ve İbn Beşşar'ın kâle haddetena Muhammed ibn Cafer'in haddetena Şubetu an Ebi Cemrete kâle semi'tu İbn Abbas'tan işittim yekulu diyordu kâne Resulullah Peygamber yusalli minel leyli gece namaz kılıyordu selase aşer rekaten 13 rekat. Sebamiye hamse ve sittun 765. Haddetena Kuteybe bin Sa'id an Malik ibn Enes an Abdullah ibn Ebi Bekir an Ebihi an Abdullah ibn Kays ibn Mahremete أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال لأرمقن takip edeceğim. Salat-ı Resulullah peygamberin namazını nasıl kıldığını takip edeceğim. Elleylete bu gece. Fasalla namaz kıldı peygamber rekateyni iki rekat hafifeteyni hafif. Sümme sonra salla kıldı rekateyni hafifeteyni rekateyni tavileteyni uzun. Uzun iki rekat. Tavileteyni iki uzun rekat daha. Tavileteyni iki uzun rekat daha. Sümme salla rekateyni sonra bir daha iki rekat kıldı. Ve huma dûnelleteyni öncekilerden biraz daha hafif. Biraz daha kısa. Kablehuma öncekilerden. Sümme salla rekateyni iki rekat kıldı. Ve huma dûne sız. Elleteyni iki evvelkilerden daha az. Kablehuma öncekisinden daha biraz daha az. Yani 10 dakikada kılmışsa 8 dakika. 8 dakikada kılmışsa 3. kerede 6 dakikada. Sümme salla rekateyni iki rekat kıldı. Ve huma dûnelleteyni ondan biraz daha az. Kablehuma ondan biraz daha az. Sümme salla rekateyni iki rekat kıldı. Ve huma leteyni onlar kablehuma ondan günden daha az. Sümme evtere sonra vitir kıldı. Fezalike bu selâte aşer rekaten 13 rekat. Seb'amiye sitte ve sittun 766. Haddeteni Haccac ibn Şair haddeteni Muhammed ibn Cafer el-Medaini ve Ebu Cafer'in haddetena Verkâ'u an Muhammed ibn el-Münkedir an Cabir ibn Abdillah kal. Kuntu ma'a Resulullah peygamberle beraber idim fi seferin seferde fenteheyna ulaştık ila meşra'atin bir su yoluna. Fekale dedi ki ela tuşri'u ya Cabir, sana bir şeyler anlatayım ey Cabir. Kultu bela, evet dedim ya Resulallah. Kale fenezele Resulullah peygamber indi ve eşraat sulandı. Peygamber dedi ki seni sulayayım mı? Evet dedim. O da peygamber indi ve eşraat sulandı. Su içti. Tümme zehebe li haceti ihtiyacını giderdi ve vada'atu lehu vadu'en. Sonra ben peygambere su koydum. Kale fecae geldi fetevadda abdest aldı.
Sümme kâme kalktı, fesalla namaz kıldı fi thevbin vahidin bir elbiseyle. Halefe tutturmuş beyne tarafı iki ucunu. Fekumtu durdum halfe arkasına feahede büyüdüne kulak tarafımdan tuttu fecealeni beni yaptı an yemini sağına koydu. Haddetena Yahya ibn Yahya ve Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete cemi'an an Hüşeym kâle Ebu Bekir haddetena Hüşeym akhbarana Ebu Hurrete anil Hasan an Sa'd ibn Hişam an Ayşe'te kâlet kâne Resulullah Peygamber idâ kâme kalktığı zaman minelleyli gece liyusalli kılmak için namaz iftetaha başlardı salatehu namazına bir rekateyni iki rekatla başlardı namazına. Hafifeteyni hafif iki rekatla başladı. Seb'amiye semaniye ve sittun 768. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Ebu Usamete an Hişamin an Muhammedin an Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ kâme ahadukum biriniz kalktığı zaman minelleyli gece fel yeftetih başlasın salatu namazı bir rekateyni iki rekat hafifeteyni hafif namazda. Seb'amiye tis'a ve sittun 769. Haddetena Kuteybe ibn Sa'id an Malik ibn Enes an Ebi Zübeyir an Tavus an İbn Abbas enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekulu diyorduk idâ kâme ila salati namaza kalktığı zaman min cevfilleli gece namazına dua ediyordu. Allahümme lekel hamd. Allah'ım sana hamd olsun. Ente nuru semavati vel ard. Yer ve gökyüzünü nurlandıran sensin. Ve lekel hamd. Hamd sanadır. Ente kayyamus semavati vel ard. Yer ve gökyüzünü idare eden sensin. Ve lekel hamdu. Sana hamd olsun. Ente rabbus semavati vel ard. Yer ve gökyüzünün Rabbi sensin. Ve men fihinne içindekilerin de. Entel hakku sen gerçeksin ve va'dukel hakku sözün de gerçek ve kavluke ve va'du vaadin haktır ve kavluke hakkun sözün de gerçektir ve likauke hakkun seninle karşılaşmak da gerçektir. Vel cennetu hakkun cennet de haktır ve nâru hakkun cehennem de haktır ve saatu hakkun kıyamette haktır. Allahümme ey Allah'ım leke eslemtü sana teslim oldum ve bike amentu sana iman ettim. Ve aleyke tevekkültü sana tevekkül ettim. Ve ileyke enebtu sana inabet ettim. Yani seni kabullendim. Ve bike hasemtu senin düşmanını düşman bildim. Ve ileyke hakemtu seni hakem kıldım işlerimden. Feğfirli beni affeyle. Ma kaddemtu yaptığım günahlardan ve ahhartu yapacağım.
Ve esrartu gizli tuttuğum ve a'lentu bildirdiğim günahlarımdan hepsinden sana sığınırım. Ente ilahi, sen benim ilahımsın. La ilahe illa ente, senden başka hiçbir ilahım yoktur. Haddetena Amrun Nakid ve İbn Numeyr ve İbn Ebi Ömer kalu haddetena Süfyan ha ve haddetena Muhammed ibn Rafi kâle haddetena Abdurrezzak akhbarena İbn Cüreyc kilahuma an Süleyman el-Ahveli an Tavus an İbn Abbas an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama hadis İbn Cüreyc fettefaka lafzuhuma hadis Malik'in lem yehtelifa illa fi harfeyni. Kâle İbn Cüreyc mekâne kıyamı yerine kayyimi kelimesini kullandı. Ve kâle ma esrartu gizlediklerim yerine ve ma hadis İbn Uyeyne'de fefihi bazı ziyadetin fazlalıklar var ve yuhalifu mekanı yer değişmeler ve İbn Cerir'in fi ahrufin bazı kelimelerde. Haddetena Şeyban ibn Farrukh haddetena Mehdi ve huve İbn Meymun haddetena İmranul Kasir an Kays ibn Sa'd an Tavus an İbn Abbas an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bihadel hadisi ve lafzu Kureybun min elfazihim fazla yani farklı lafızlarda geldi. Ve haddetena Muhammed ibn Müsenna ve Muhammed ibn Hatim ve Abd ibn Hümeyd ve Ebu Ma'ni Rakkaşi. Kalu haddetena Amr ibn Ömer ibn Yunus haddetena İkrime ibn Ammar ve haddetena Yahya ibn Ebi Ketir haddetena Ebu Seleme ibn Abdurrahman ibn Avf. Kale seeltu sordum Ayşe'ye, Ayşe sordum Ümmül Müminine, müminlerin annesi bi eyyi şeyin hangi şey kâne Nebi peygamber yeftetihu başlıyordu salatu namazına. İdâ kâme kalktığı zaman minelleyli gece. Kâlet annemiz dedi ki kâne idâ kâme gece kalktığı zaman minelleyli gece iftetaha salatu namazına başlardı. Allahümme Rabbi, Rabbi ey Allah'ım benim Allah'ım Rabbi Cibril'e Cebrail'in Rabbi ve Mikail'e Mikail'in ve İsrafil'e İsrafil'in ve Fatıre semavati vel ardı yer ve gökyüzünü yaran alimel gaybi ve şehadeti bilineni bilinmeyeni bilen ente tahkumu beyne ibadike sensin kulların arasına hükmeden fîmâ kânû idiler fî tahtelifûne ihtilaf ettikleri konularda. İhdini bana hidayet eyle lima ihteleftu fihi şaşırdığım şeylerde minel hakkı doğrudan biiznike senin izniyle inneke sen tehdi hidayete erdirirsin men teşev dilediğini ila sırat-ı müstakim doğru yola. Haddetena Muhammed ibn Ebi Bekir el-Mukaddimi haddetena Yusuf el-Macişun haddeteni Ebi an Abdurrahman el-A'rec an Ubeydillah ibn Ebi Rafi an Ali ibn Ebi Talib an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal kâne peygamber idâ kâme ile salat namaza kalktığı zaman kâle derdi ki veccehtu yöneldim vecihiye yüzümü lillezî fatare semavati yer ve gökyüzünü yaratana.
Hanifen, beni hanif olarak hiçbir puta taptırmayarak yaşatan Allah'ıma. Ve mâ ene minel müşrikin, ben hiçbir zaman müşriklerden olmadım. İnne salati namazım ve nüsuki törenleri ve mahyaya, nüsük törenler yani hac törenleri. Ve mahyaya yaşamım ve memati ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi nedir? La şerike leh, hiçbir şüphe yoktur. Lehu Allah'ta. Ve bidalike böylece umirtu emrolundum. Ve ene ben evvelül müslimin, minel müslimene minel müslimin, Müslümanlardan. Allahümme ey Allah'ım ente sen el melükü kral sensin. La ilahe ilah yoktur illa ancak ente sen varsın. Ente sen Rabbi benim Rabbimsin. Ve ene abdüke ben ise senin kulunum. Zalemtü nefsi zulüm kendi nefsime zulmettim. Fe'atereftu bidenbi günahımı kabulleniyorum. Feğfirli beni affeyle zunubi günahlarımı. Cimi'an hepsini. İnnehu la yağfiru bağışlayamaz ez-zunube günahlara illa ente sadece sen bağışlarsın. Vehdini beni hidayet erle liyahsenil ahlak en güzel ahlak ile la yehdi hidayete erdirmez liyahseniha en güzel şekilde illa ente ancak sen güzel şekilde güzel ahlaklandırırsın. Vasrif ben çevir anni benden seyyiha kötülükleri. La yasrifu çeviremez anni benden seyyiha kötülükleri illa ente sadece sen çevirebilirsin. Lebbeyke buyur ve sa'deyke başım üzerine vel hayru iyilikler kullehu tamamı fi yedeyke senin elindedir. Ve şerrü kötülükler leyse ileyke senin sebebinden değildir. Ene bike ben seninim ve ileyke senin içinim. Tebarekte yüce ol ve tealeyte yüce ol mukaddes ol. Estağfiruke istiğfar ediyorum ve etubu ileyke sana tövbe ediyorum. Ve idâ reka rükûya gittiği zaman Peygamber kâle derdi ki Allahümme ey Allah'ım leke rekatü senin için rüküye gittim ve bike amentü sana iman ettim ve leke eslemtü sana teslim oldum. Haşa leke sem'i kulaklarımı senin için korkuttum yani amade ettim ve basiri gözlerimi amade ettim ve muhhi beynimi amade ettim sana ve azmi kemiklerimi ve asabi sinirlerimi. Ve idâ rafa'a kalktırdığı zaman kâle derdi ki Allahümme ey Allah'ım Rabbe Allahümme Rabbena lekel hamd. Hamdler sanadır Allah. Mil es semavati yer gökyüzü dolusu ve mil el ardı yeryüzü dolusu ve mil ema beynehuma ikisinin arasındakiler kadar dolusu. Ve mil ema şite sonsuza kadar min şeyin ba'di sonsuza kadar. Ve idâ secde secdeye gittiği zaman Allahümme ey Allah'ım. Bunlar hepsi duadır. Namazlar hep dua edilir. Ey Allah'ım leke secdetü senin için secde ettim ve bike amentü sana iman ettim ve leke eslemtü sana teslim oldum.
Secede vecihi yüzümü sana sürdüm. İlillezî halakahu onu sen yarattın. Ve savvarahu onu sen şekillendirdin. Ve şakka sem'i kulaklarımı sen açtın. Ve basarı gözlerimi. Tebârekallahu yüce olasın ahsunul halikin halik olan Allah. Tümme yekûnu fi min ahiri sonunda yekûlu derdi ki beyne teşehhüdü ve teslimi. Şehadet ve teslim arasında yani tehiyyatı ile selam arasında Allahümme gfirli, Allah'ım beni affeyle, ma kaddemtu yaptıklarımdan ve ma akhartu yapacaklarımdan, ma esrartu gizlediklerimden ve ma a'lentu bildirdiklerimden ve ma esreftu kendime yaptığım zor kötülüklerden ve ma ente sen olmadın a'lemu bihi minni ben ve ma ente sen ve ma o şey ki ente sen a'lemu bihi onu biliyorsun minni benden. Entel mukaddim sen önden gidersin ve entel muahhir arkadan gelen sensin. La ilahe ilah yoktur illa ente sadece sen varsın. Ve haddetena Züheyr ibn Harb haddetena Abdurrahman ibn Mehdi ha ve haddetena İshak ibn İbrahim akbarena Ebu Nadr kâle haddetena Abdülaziz Aziz ibn Abdullah ibn Ebi Selemete an ammihi Ebu'l Macişûne Ebi Selemete anil A'reci bihadel isnadi ve kâle kâne Resulullah Peygamber idâ isteftaha salate namaza başlarken kebbere tekbir getirir. Sümme kâle sonra der ki veccehtu yöneldim veci yüzümü yönelttim. Ve kâle ve ene evvelül müslümin Müslümanların ilki benim. Kâle ve idâ rafa kaldırdığı zaman re'so başını mine rükû rükûden kâle de dedi semiallahu limen hamide Rabbim beni işitti derdi. Rabbena ve lekel hamd hamdi işiten Rabbime şükürler olsun. Ve kâle dedi ve savverahu resimlendiren yani şekillendiren fe ahsene suretu en güzel şekilde beni yaratan Allah'ıma şükürler olsun. Ve kâle idâ selleme selam verdikten sonra kâle dedi ki Allahümme gfirli Allah'ım beni affeyle ma kaddemtu önden yaptıklarım ila ahiri hadisi hadisin yukarıdaki hadisin aynısını. Velem yekul demezdi beyne teşehhüdü teşehhüdü ve teslimi teşehhüdle teslim arasında demezdi. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Bunların hepsi Efendimizin duaları.